devam ediyorum. Türkçe direkt en -S, s h n Altantre. abi kanka. Ya böyle atarsın işte. Abi, be be karabalık, be kalabalık be kalabalık. Be beyler. Smoke vereceğim oraya. Umarım yürüyerek headshot atarlar sana ah, şimdi. Ha öldüm. Ya seni <laughs> <bileyim. gülüyor> <laughs> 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 de Bu kapının kilidini aç diyor. Aç diyorum olmuyor. Ooo nerede o günler? Gel gel buldum kralım. Söyleyeyim mi nasıl yapılacağını? Abi. şimdi arkanızı yavaşça dönün. Yavaşça ama çok yavaş çok yavaş. İzin veriyor musunuz kralım bunu yapmama? İzin var mı kralım? Onu bir detaylı sonra konuşalım mı burada şimdi dobi var. Kralım dönün lütfen dönün dönün lütfen. Hı, hı. dönün lütfen kalkın ayağa kalkın ayağa. Kralım, şahit oluyor efendim. Kalk kalk. Lan hı. Lan, hı. lan gel gel. Anlatma, anlatma öyle. Gel lan şuraya. Hı. Okay Google, turn off the lights. Ha, siktir ya. O zaman geliyor. Hey Siri, ışıkları Emrede kapat. teşekkür ederim. Hangi oda? ya işte ben direkt kapatsana işte ben de havalı olayım ya. Hey Siri, ışıkları aç. Tamam. Hangi oda? Ben yaklaşık olarak 9'da yine girdik. İki buçuk saattir kendimi anlatıyorum. Sence benim hakkında ya bu amına kadar bu çocuğu böyle yanlış yapmıştır derken e, sigaramı e, diğer odaya attım onu almam lazım parçalar yapması farkı ya, tamam. <laughs> <laughs> Sahne senin kardeş. Haydi bismillah. Daha devam edeyim mi? Et şey Et lan daha ne? 3.5 saniye çaldım <laughs> bir coştur <coşturacağım. gülüyor> Hayır çünkü... <laughs> Oha bu çok iyiymiş bu ne böyle? Yetenek ne? <laughs> Babam bana tatlı tak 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 dur, Dur tak ba baban, baban kızacaksa yapma bir küçük ses çıkarmadan çalmaya çalışsana bir böyle. Hayır saat çünkü on buçuk oldu ağlama çalmam şu an kusura <laughs> bakma. Çok güzel olmuş. Allah bir ağzıma Özür dilerim Öz özür dilerim Rıza abi Rıza abi sana bir şey diyeceğim ya. Bu ahmak satan ahmak satanı biliyorsun. <laughs> Yok ha vallahi bilmiyorum. Valla bu ya yani, buna ahmak satandır buna altına ahmaklar duruyor. <laughs> <laughs> vallahi sen komik adamsın ha. Ya, sen sen ahmaksın ben ahmakım. <laughs> Vallahi ya. Avliya, hele gel gel. Vallahi bu manyak. <laughs> <Alek> hele gel. Rıza Bey, Rıza Bey şimdi geldi şimdi geldi aklıma bak. Yenge gelmezsen o da ahmak olmaz Gel hele gel dedi ya. geldim dinliyorum. <laughs> Yok, yenge gel. <laughs> Vallahi o da olmaz. Biz ne, ola. Nesine, nesine gülüyorsun ya? Nesine gülüyorsun bunu? Komik Allah'ıma adamı yemin ediyorum sana. Oğlum bu çal. Çığ... Adam... <laughs> Ay harbiden bir esnedim. oha Abi, ama. Eko var. Evet, eko var. Anasını öyle. Kerim seni. Görüyoruz çocuk. <laughs> Buradan atla. Neden res atmıyor ya? Revive, revive. Relax man, there's also one button mid. Ananı götünden kim? Os bu çocuğu. Get the fuck up, Get the fuck up, beni kaldır you diyor. <laughs> <you want> guns. <laughs> go away, go away, there's two B. Let's go, in, let's go. In sinirli. Round one, fight. <laughs> Vuracak. Hayatta kalmamız lazım oğlum. Beyler cirok söyledim Nefes al. <laughs> Kredi kartı borçlarını. Kredi kartı borçlarını. Seri. Bu <laughs> ne yalnız bir <bu> kafa abi. <laughs> Canımı sıkan bu çocuklarını. Nefes Hepsi al. Ha, Kahve koyduğum bardağın kırık kulubunu sekiyor. <laughs> Nefes al. O biraz sert olmadım ya. Hayat. <laughs> kameraya bakın kızlar. Ne ya? Bunu kim kudurdu ya? mi yazacağım? Sultan! Cevap ya ver bana! Çağrı Ergün! Eleyeceğim mi yazacağım? <laughs> Eleyeceğim mi yazacaksın? Siz kaç saatten beri oynuyoruz bu oyunu? <laughs> niye her <laughs> turda soruyorsun bana koyma? Ne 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 yazıyorsun <laughs> ya? Lanet <laughs> <tutup> de seni yapacağını <laughs> şey ya. Ya ne zaman kalanı yazdıktım sana? Bana koydum sana 6 saattir programı yapıyoruz. Eleneni yazdırıyorum her round başında. Böyle Senin bana belanı bir şey ya? Yaşlandım yıplandım ya. De Maksimum 68'i görmüş. Lan hayırdır lan? Muna koydum ona. Aaa sakat lan galiba dur. Yardım edeyim. Ne oldu? Oğlum size seninde ama niye sürüyorsun ya anneni tarayayım kör edeyim annenin evet, gözüne yoru flash atayım sektirelim Aynen. Bütün organlar küfürlere aralarında bak, tartışıyor ya. Kalp diyor ben dildokan pompuluyorum. Müdür benim. Beyin diyor bütün hepinizin çalışmasını sağlayan, düşünebilen benim. Müdürünüz benim. Bütün organlar böyle aralarında tartışıyor. Sonra aralarına göt geliyor. Götü hiç umursamıyorlar. sen nesin ki falan. Göt sinirleniyor. Bir sıkıyor kendini. Üç gün sıçmıyor. Ondan sonra bir hafta sıçmıyor. Diğer organlar isyan ediyor. Tamam diyor ya müdür sensin diyor. Ya. Sonra göt müdür oluyor. O günden sonra bütün götler müdür. Bütün müdürler de göt oluyor. Hayde bey, hayde bey. Çocuk şunu. Öldü lan acaba? Hayde bey, güldürmeyin. İyi misin? Tamam, biz ne güldürelim? Kendi kendine gülüyorsun. Öl ölmüyorsun değil mi şu an iyisin? <laughs> tamam. Sıçtı mı tuvalette mi? Nerede mi? Tamam dur odaklansın odaklansın dur. <laughs> Oğlum orada o kendi orada biriktiriyormuş ciğerine hava alıyormuş halbuki ya. <laughs> İğrenç herif ya. Elma dedikten sonraki yüz ifademiz mankenli yüzümüzmüş. Bunu ben de deneyeceğim. Elma. <laughs> ben ne yapayım ben. Elma. Çek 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 çek. çek, çek, çek. Ha? Ne oldu sana? Benim karnım acıktı ya biraz. Ha yemek pişireyim bekle. Burada şey var. Korn var. Bu arada Çelik Ali ve TH Raven 06 Twitch Prime'la abone olmuşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz aramıza. Upuzun kalırsınız inşallah. İncinmişsin dedi. Puh. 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 Ayağım titriyor. <laughs> Üstümüze buz düştü arabayla. Ay. <laughs> Ay gülme, çok kötüyüm. Aşkım ne yapayım bir anda düşüverdi patladı her şey yani. <laughs>